Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size gelişmiş optik formun sayfa yapısını anlatacağım. Öncelikle HazırTest ana ekrandayken form tasarım butonuna tıklıyoruz. Bizi optik form taslağı karşılıyor. Küçük noktalara bölünmüş, her dört köşesinde bir dörder tane birer tane siyah kare olan optik form, boş bir optik form. Bunu nasıl kullanacağız? Sol taraftaki öğelerden tutup sürükleyip buraya bırakarak bunu kullanabilirsiniz. Böyle 3 tane öğe ekledim. Bunlar bölümler olacak. Örneğin öğeye tıklayalım. Başlığına gelelim. Türkçe diyelim. Türkçe bölümü, matematik bölümü, fen bölümü. Öğrencilerin yanıtlayacağı yerler. Bunları biraz daha arttırabilirsiniz boyutlarını. Bu detaylara bir dahaki videoda gireceğim. Şimdilik sadece sayfa yapısını anlatmak istiyorum. Sayfa yapısında genele tıkladığınızda ızgara göster, gizle vardır. Küçük noktaları gizler veya gösterir. Küçük noktalar size öğeyi nereye sürükleyip bırakacağınızı gösteren yardımcı kılavuz çizgilerdir. Kağıt renginizi renkli yapabilirsiniz veya siyah beyaz yapabilirsiniz. Kağıt boyutunu A4, A5 istediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Özel değer verebilirsiniz. Örneğin satır sayısı 40 olsun, sütun sayısı 30 olsun şeklinde kendi boyutunuzu verebilirsiniz. Puan bölümünde iki tane seçenek var. Okuma sırasında ayarlansın, her bölüm için farklı puan ayarlansın. Eğer okuma sırasında ayarlansın derseniz optik okuma sırasında net puan bölümünden her soruya kaç puan doğru verileceğini oradan ayarlıyorsunuz. Bunu okuma sırasında yapıyorsunuz. Diğer yöntem neydi? Her bölüm için farklı puan ayarlansın. Burada Türkçe bölümünü örneğin tıklayalım, öğeye tıklayalım. Katsayı puan. Türkçedeki her doğru 5 puan olsun. Matematikteki her doğru 7 puan olsun. Fendeki her doğru 10 puan olsun şeklinde teker teker elle ayarlayabilirsiniz. İsterseniz hepsini aynı yaparsınız veyahut da ağırlıklarına göre farklı değerler verebilirsiniz.
Bunun haricinde puan bölümünde her bölüm için farklı puan ayarlansın dediğinizde aşağıda taban puan bölümü gözükür. Taban puan verebilirsiniz. Örneğin 150 puan. 150 puan artı öğrencinin aldığı puanlar olacak. Ya bu daha çok LGS, YGS tarzı sınavlarda kullanılan bir yöntemdir. Her öğrencinin bir taban puanı vardır. Bunun üzerine hesaplamalar yapılır. Evet, sayfa yapısı ve puan ayarları kabaca bu şekilde. Bundan sonraki videoda gelişmiş optik formun diğer özelliklerini inceleyeceğiz. Şimdilik bu kadar.